Evet dostlarım, şu anda Pegasus uçağındayız. İstanbul'a uçuyoruz. Ve şöyle dönelim. Burası müthiş. İşte uçak şöyle. Vallahi çok fena. Aşağıya bakalım. Burası motoru. Arabanın motoru. Arabanın diyorum, uçağın motoru. Kanadın ucuna bak. Ve aşağıdaki evlere bakın. Bit kadar gözükmüyor bile. O kadar çok küçük ki. Akıllara zarar. Servis başlamış ama sanırım bunlar hep paralı servis. Artık çok kazanmış servis.
Kahvaltı var mı?
Evet, kahvaltı atacaklarmış ama. Evet, şu anda Orhan Türk gibi kızarmış durumda. Korkudan. Tırsıyor garibim.